Selam, ben Çağan. Dijital Oyun Tasarımı bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Ve bu bölüme başladığım günden beri aldığım en büyük iki tane soru var. Birincisi, bu sektörde para var mı? İkincisi, işsiz mi kalacaksın? Ve bu iki sorunun da cevabını ne kadar versem de insanlar ikna olmak istemiyor. Çünkü hayal gücünü bir ürüne çevirmek ve bunun senin işin olması insanlara kabul edilebilir gelmiyor. Çünkü annelerimizin babalarımızın da dediği gibi hobi olarak yine yaparsın.
Böyle iş mi olur? Böyle iş mi olur? He? Kim para verir böyle insana?
Uzaktan bu çok basit bir iş gibi gözüküyor. Ama halbuki düşündükleri veya yapabileceklerini zannettikleri gibi ilerlemiyor hiçbir şey. Ve şunu da söylemem lazım ki oyun sektörü şu an sinema sektörü ve film sektörünün önüne geçmiş durumda. İnsanların zannettiğinin aksine olay sadece bilgisayar başına oturup saatlerce kod yazmak değil. Bizim sektörümüzde, oyun tasarımı sektöründe birçok iş kolu var. Grafik tasarımcı olup UI UX tasarımları yapabilirsin. Onun haricinde 2D artist olabilirsin. Ya da 3D modellemeler yapıp 3D animasyonlar yapabilirsin. Tasarım bölümünden çıkıp kod bölümüne yönelebilirsin. Kod bölümünde eğer keyif alamadıysan hikaye anlatımı ve senaryo ile ilgilenebilirsin. Bu da seni çekmediyse dijital pazarlamayla ilgilenebilirsin. Üstelik artık yaptığınız ürünü sadece bulunduğunuz coğrafyada satmak zorunda da değilsiniz. Oyun sektörü bu açıdan bize çok büyük kolaylıklar sağlıyor. Steam, Google Play, App Store, buralara yüklediğiniz takdirde oyununuzu çok rahat bir şekilde dünya pazarına açabiliyorsunuz. Bu da yaptığınız iş eğer iyiyse takdir görmesini sağlıyor. Sen eğer oyun tasarımı okusaydın hangi alanda kendini geliştirmek isterdin? Yorumlara yaz. Eğer bu video birazcık beni tanımana ve bölüme dair ısınmana yardımcı olduysa da videoyu beğenip takip etmeyi unutma. Kaydet, lazım da olur. Annenize babanıza izletirsiniz. Kanka oyun tasarımı ne ya? Ne para var ne bir şey var. Boşu boşuna okuyorsunuz. Diyenlere gelsin. Sizi yani yapmayın kardeşim.